Senin için ölürüm diyordum Ne oldu da yar böyle oldum Sebebini sordum durdum ah Azimizi hemen mi unuttun ya Yerime başkasını koydun ha Yenisini ne çabuk buldun ya Doğruymuş bütün deli konular Omzumda başkasının kolu var. Bir daha sakın çıkma yoluma Unutmak zorunda ya her şeyin bir sonu var Hem bu şehir hem sen merhametten yoksun Etmese de hayat sizi ihanetten mahkum Benim esir düştü masum bir tebessümde aklım de beceremedin Hep teşebbüste kaldı Oysa mutlu yarınlarımı gülüşünde sanmıştım Gece yine gönlüme doğdu Gidiyoruz gördüğüme doğru Senin için ölürüm diyordum Ne oldu da yer böyle oldum Sebebini sordum durdum ah hemen de unuttun ya Yerime başkasını koydun ha Yenisini çabuk buldun ya Doğruymuş bütün delikodular Omzunda başkasının kolu var masum bir tebessümde aklım Ölmeyi de beceremedim hep teşebbüste kaldım Oysa mutlu yarınlarımı gülüşünde sanmıştım